Öncelikle hepinize tekrardan selamlar gençler. Ben Gteal. Bugün sizlerle beraber CS 1.6'da yeni açtığım zombi sunucusunu sizlere tanıtacağım. Ama ondan önce bilmeyenler için CS 1.6'yı nasıl indirebilirsiniz ve sunucuya gelmek için gelirken ekstra beklememek için dosyaları nasıl CS 1.6'ya atarsınız onu göstereceğim. Sunucuya gelirken bir saat falan indirme yapıyor gençler. Bu çok uzun sürüyor. O yüzden sizlere ben dosyaları direkt hazırladım Mediafire linki olarak. Oradan indirip CS 1.6'nın dosyalarını atacaksınız. Hemen ilk başta 2 dakikada bunu göstereceğim. Buradan gençler CS 1.6'yı indir diyorsunuz. Bu inecek. Böyle 200 MB zaten hemen iner bu. Bu indikten sonra gençler bu masa üstünüze bunu atacaksınız zaten. Sonra masa üstünüze atmanıza gerek yok bu arada. İndirilenlerden de direkt girebilirsiniz ona. Her neyse. Sonra benim verdiğim diğer linke geleceksiniz. Burada download yazacak. Ona basacaksınız ve indireceksiniz gençler. Bu kadar. Ondan sonra indikten sonra ben ikisini de masa üstüne attım size gösterebilmek için. İkisi de burada. Şimdi CS 1.6'yı burayı açıyorsunuz. Konuşamadım lan. Sonra gençler buna çift tıklıyorsunuz açtıktan sonra. Bir uyarı gelecek bize, işte güvenlik uyarısı tarzında. Gelsin o, bekleyelim. Birazcık geç gelebilir. Evet, bekliyoruz. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bu arada gençler sunucuya hepinizi beklerim. Birazdan da Mezza ile beraber, evet bu bildirim sesi için üzgünüm. Mezza ile beraber birazdan test yapacağız gençler. Test değil daha doğrusu. Sunucuyu tanıtacağız beraber. Bir arkadaşımla. Videonun devamında haberiniz olsun. Buradan ileri diyorsunuz. Siz de nereye kuralım diye soracak. Seçip kurun diyorsunuz. Bu kadar. Ben kurmuyorum. Ben de kuruldu zaten. Kurduktan sonra CS 1.6 oyna diye bir şey böyle gelecek masa üstünüze. O diğer indirdiğiniz RAR'da burada indirilenlerden ulaşabilirsiniz dediğim gibi. CS 1.6 oynaya sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz gençler. Açtıktan sonra burada CS-Strike diye bir klasör var. Buna giriyorsunuz. Bir de benim verdiğim RAR'ı açıyorsunuz. Bunda ekstra bir klasör daha var. Buna da, pardon çok özür diliyorum. Buna da giriyorsunuz gençler. Sonra bunları alıp buraya atıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyeceksiniz gelen bildirime bakın. Burası biraz olduktan sonra hedefteki dosyaları değiştir diyecek. Ben kapatıyorum. Bende var zaten dosyalar. Hedefteki dosyaları değiştir dedikten sonra oyuna girip sunucuya giriş yapacaksınız yani. Benim aşağıda verdiğim IP ile nasıl giriş yapacağınızı aşağıda yazacak zaten ve videoda da göstereceğim. Haberiniz olsun. Neyse bakalım. Kurulum bu şekildeydi. Oyuna girip bundan sonra sunucuya direkt gelebilirsiniz. Şimdi tanıtım kısmına. Gençler şimdi oyundayız. Gördüğünüz gibi. Ama şu anda karanlık mod açıldı. Karanlık mod. Brr. Özel bir boss oldu da şey Mezza. Gençler şimdi sunucuya şu komutu yazarak katılacaksınız bakın. Connect. Ya bu IP bu değil. Ben bununla katılacağım. Size olan IP'yi özel olarak aşağıda vereceğim ben. Siz onu gireceksiniz. Bu admin olduğum için bu benim gireceğim IP. Ben farklı IP'den giriyorum. Ben bununla giriyorum. Siz başka açıklamada verdiğim IP'yi aynen bu şekilde. Şurada bir tane boşluk olacak şekilde yapıştıracaksınız ve o şekilde katılacaksınız. Bakın zombinin cam barları falan var gördüğünüz gibi. Tabii şu an pek göremiyorsunuz. Karanlık mod denk geldi şansımıza. Şöyle atayım bir ışık bombasını. Abi niye kaçıyorsun?
<laughs> Gençler bakın şu olayı size şu şeyi size göstermem lazım.
Korktum.
Bakın oyuncu menüsü var. Buradan kamerayı değiştirip böyle GTA açısıyla da oynayabiliyorsunuz. Arkadan bakarak oyuna. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada bir oynanış videosu da gelebilirler de haberiniz olsun. Bu arada sunucuya gelen ilk 3 kişiye bir aylık VIP ücretsiz olacak gençler. Sonrasında da fiyatını belirleriz. Lan niye sapladın oğlum?
Lan.
Neyse iyi oldu. Karanlık karanlık sarmıyor.
<laughs> Ben saplamadım da sen geldin.
<laughs> Ya kanka yanlışlıkla oldu.
Orada <laughs> yeri deşiyordum, içime girdin ama.
<laughs> Lan. Evet. Şimdi zombi türlerini göstereceğim. İşte ben kendime bir zombi mi yapsam? Lan seni yaptım yanlışlıkla.
Nah.
Neyse. Gençler şimdi ekstra silahları falan göstereceğim sizlere. Bu arada anam aynen bakın VIP zombisinin görünüşüne bakın. Ama ondan önce kamerayı bir normal açıya alayım. Aa vurup durma bak şimdi bir vuracağım bana. Heh gel bak. Ben yine bir ışık atayım da rengin şeklin şemalin belli olsun. Bakın böyle bir şey gençler, gördüğünüz gibi felaket havli duruyor.
Of efsane.
Evet, kamera mı değiştirdin?
Yo.
Nereden gördün lan?
Görünmüyor da <laughs> elleri efsane görünüyor. Bak karanlıktayken
Ha elleri aynen. Sesim gidiyor lan. Elleri de mükemmel.
tuhaf.
Gençler şimdi ekstra silahlardan bir iki tane göstereyim. Normal böyle çift uzi tarzı basit silahlar var. Bu arada yere atılan silahlar böyle duruyor. Böyle bu uzi yalnız söyleyemedim. Gördüğünüz gibi. Ekstra çılgın silahlar da var. Oğlum sakin ol. Bakın yeteneği dondurdu beni.
Aa,
Abi hareket edemiyorum. Ne kadar sürüyor bu? Ha.
sağ tıkla atıldığını bilmiyordum bu arada.
Bu arada burada da gitar.
Öğrendim.
Oğlum ben konuşamıyorum. Gitar silahı var. Mesela ekstradan böyle altın su silahı var böyle. Altın su atıyor. Zemzem. <laughs> Bro.
<laughs>
Senin canın niye azaldı lan? Neyse. Sonra burada ne var başka?
Benim canım.
Mesela plazma silahımız var gençler. Bu da sevdiklerimden. Böyle çılgınlar gibi etrafı lazerle. Lazer değil aslında. Plazma ışınlarıyla tarıyorsunuz. Anam. Bu şekilde gençler. Ekstradan zombi türlerini falan da Türkçeleştirdim. Bakın burada Left 4'teki avcı var. Mutant zombi var. İblis zombi var. Elektro zombi var. VIP olursanız eğer gençler ekstradan VIP silahları, VIP zombi türleri ve beleş ammo pack'ler alabilirsiniz. Ammo pack'lerde aşağıda gördüğünüz gibi ekstra silah almamıza yarayan para birimi. Normal CS 1.6 parası kullanılmıyor bu şeyde, sunucuda. Öyle. Bu arada benim sesim <coughs> gidiyor. Kusura bakmayın. <laughs> Bro. Mesela admin mutant ne lan? Zehirli mutant zombiyi falan da gösterebilirim sizlere de. Mesela şurada iblis zombi var. Ben bunu seçeyim. Sen de beni öldür de el bir bitsin.
Evet, öldük. Bu arada gördüğünüz gibi öldürünce bir hediye düşüyor. O da ekstradan ammo pack falan kazandırıyor sizlere zombi öldürürseniz hediye olarak. Ben hemen kendime bir zombi veriyorum şimdi. Ekstradan zombilerin gece görüşü var gençler ve N ile bunu kapatabiliyorsunuz. Kastırırsa oyununuzu yani. Sen neredesin lan? Bu arada Mezzadan CS 1.6'ya girince bir kalıcı şey sesi gelmeye başladı.
Gel buradan. Oo oğlum.
Neydi la o sesin adı? Cızırtı sesi.
Ne sesi geldi lan?
Ha? Cızırtı geliyor ya senden.
Cızırtı mı geliyor?
Kalıcı cızırtı var ya oğlum. Geçti lan. Büyü mü yaptın oğlum? Ne yaptın? Geçti. <laughs> Bro.
Bakladım. <laughs>
Neyse, gördüğünüz gibi bu iblis zombi. Bunu da dışarıdan görüntüsünü göstermem lazım. Bir dakika. Kamera menü. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde havada uçuyor böyle. Bunun yetenekleri de gençler, bu atlama her zombide var. Ekstradan kanat böyle oyuncularda, bütün oyuncularda var. Böyle iniyorsunuz, uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz falan. Bunun ekstra yeteneği gençler hızlı gitmesi ve daha normal zombilere göre birazcık daha yükseğe sıçrıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Elleri falan da bayağı tatlı bunun.
Gel de bir tipine bakayım.
Ha?
Bakayım. Oğlum Allah affetsin çok çirkin.
<laughs> Evet. Zombi dediğin çirkin olmalı kardeş. Bu arada gördüğünüz gibi bunun zıplaması daha artılı olduğu için ben...
Geber iblis.
Dur lan. Ben havada 3 kere zıplayabiliyorum bakın. 1, 2, 3. Yani toplam havada 2 kere, yerden bir kere. 1, 2, 3. Yani bu zombinin kendi özelliği. Neyse. Sonra evet, arşa çıkarım.
Arşa çıktın ama.
Bu şekilde gençler ekstradan ekstra silahlardan biraz gösterdik. Zombi ekstra itemlerini gösterelim. Zombi deliliği var. Mesela bunu aldığınız zaman mermi işlemiyor bize. Direkt böyle gelip de adama tek atabiliyoruz. Onun dışında ne vardı başka? Enfeksiyon bombası var. Bu oyuncuyu direkt şey yapıyor attığınız zaman böyle. Zombi yapıyor. Tabii biz şu an 2 kişi olduğumuz için onu yapmıyor. VIP ekstra itemleri zombilerde yok. Sonra lazer sistemimiz var gençler. Onun komutunu yazmayı unutmuşum. Lazer kuruyorsunuz duvara. Lazeri kurduktan sonra değen zombiler ölüyor. İnsan kurarsa zombiler ölüyor. Zombi kurarsa insanlar ölüyor. O şekilde yani bir yere saklanıp lazer kurup zombilerin gelmesini falan engelleyebiliyorsunuz. Onu komutunu, fiyatını ayarlamayı unutmuşum. O yüzden şu an alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse. Başka ne gösterebilirim buradan? VIP menü dediğim gibi zombi olduğum için açılmıyor. Bıçak menümüz var. Ekstradan bıçaklar alabiliyorsunuz. Ve VIP'lere özel bıçaklar da var yine. Tabii ki her zamanki gibi. Ekstra itemden bakın az önce gördüğünüz, konuşamıyorum. Jetpack almış, uçtu. Falan filan bu şekilde. Ben şuradan bir zombi deliliği alayım. Lan yanlış şeyi aldım. Neyse. Bu arada bu alan içindeki herkesi zombi yapması felaket bir özellik. Bakın o alan komple zombi oluyor. Kamera açımı artık düzelteyim. Bir garip çünkü hassasiyet değişiyor lan. Heh, evet düzelttim. Bu arada bu iblis zombinin elleri de bayağı sağlam ha. Bayağı Bunny de var sonuçta. <laughs> Her saniye bir şey keşfediyoruz.
Keşfediyoruz.
Bak buradan keşfetmek yalnız bro. Burada VIP Hammer var mesela. Admin Warhammer var. Admin çekici şöyle bir şey gençler. Zombiye vurduğunuz zaman yok ediyor. Mesela zombi türünü değiştir. Zombi yapacaktım seni de, neyse. Kimi yaparsa oyun. Ha, yaptım. Lan değiştiremedin mi? Mesela bu daha fazla vuruyor gençler.
Oğlum ya.
Gördüğünüz gibi.
Onu.
Ve yakıyor, böyle değişik bir yanma efekti oluyor. Neyse. Admin çekici falan da bu şekilde. Ekstra silahlardan başka şeyler ne gösterebilirim? Canı son bir var mesela sevdiklerimden. Bununla gel biraz vurayım. Abi dur, bana yapma lan, vurayım bir. Bakın özel yeteneği açıldıktan sonra, açılırsa artık Allah'ın izniyle. Aha bakın. Sağ kliğe basıyoruz, aktif ediyoruz. Bu bitene kadar böyle çatır çutur vurabiliyoruz ağzına. Bu benim sevdiğim ekstra silahlardan. Tabi bu süreli bitiyor. Sonra biraz daha vurduktan sonra tekrar açılıyor. Bu şekilde dediğim gibi gençler, bu da sevdiğim bir harita benim.
Aa, gizli bir yer buldum.
Yemin et. Aa.
Gidiyorum lan ben. Ana.
Burayı ben de yeni görüyorum bu arada. Bende tabii şey var. Gece görüşü var, biz görmüyoruz. Ha, buradan geçiriyormuş buraya. Öl falan. Şaka yaptım abi.
<laughs> Gel buraya.
Şaka yaptım kaç. <laughs> Bu şekilde gençler, siz de gelip oynayabilirsiniz ama dediğim gibi o eklentiyi videonun başında gösterdiğim şekilde kurmanız lazım. Yoksa 1,5 saat kurulmasını beklersiniz, haberiniz olsun. Daha ekstra silahlar ekleyebildiğim sürece gelecek. En son eklemeyi denediğimde gençler şey olmaya başlamıştı. Sıkıntı çıkartmaya başlamıştı. Yani çöküyordu sonucu. Ben kendime bir ammo alayım ya. BTLFG 999. Evet alalım. Abi vurma. Burada <laughs> mesela altın M4A1 var gençler. Şöyle atışları altın şeklinde ama o bozuluyor bir süreden sonra. Bakın mesela şu an bozuldu bile. Tamam, öldürmeye mi <laughs> geliyor?
<laughs> Yo.
Ha tamam, korkunç. İlk atışta gördüğünüz gibi böyle altın atıyor da sonradan bozuluyor. Niye ben de anlamadım. Normalde düzgün çalışır. Bu modlarla beraber bu şekilde çalışıyor. Az önce sen benim kafama plazma atmaya çalıştın değil mi?
Rastgele.
Rastgele mi? Neyse şimdi mutant admin zombisini sesini duydum zaten.
Masum düştü lan.
<laughs> Masum nasıl düşürmeyi başardım peki? Hadi bunu sorgulayalım.
Ne bileyim ben.
Başka ne var burada? Mesela sırt roketi de gençler şu şekilde. CTRL space yaptığınız zaman atlıyorsunuz, uçuyorsunuz. Sağ klikte de böyle roket atıyorsunuz. Bayağı vuruyor zombiye. Bir 700 falan vuruyor herhalde. O şekilde. Şimdi şu elde bitsin. Hatta öldürsen beni bir an önce bitsin. 12 saniye bekleyemem. Öldürsene abi. Heh.
Evet, şimdi admin zombisini göstereceğim hemen gençler. Make zombie Gteal FG. Mesela gençler burada da dur şunu kapatalım. Mesela bu zombide admin zombisi geri sekmiyor. Mermiler sektirmiyor geriye. G ile de böyle bir top atıyor. Abi niye tarıyorsun?
Geri sektirmiyor dedim, ben kanıtlamaya çalıştım.
<laughs> Bak şimdi dur şunu atayım da efektini görsünler.
<laughs>
Mesela bu hasar verip
Gel bakayım bir daha sıkayım.
anam bakın gördüğünüz gibi böyle zıplatıp böyle bir yakıyor. Hasar veriyor biraz. O şekilde. Yani bu zombileri ayarlarken gençler komutlarında, kodlarında o şeyleri gözüküyor böyle. Geriye sekmeleri falan yazıyor. Bunda hiç yazmıyordu. Yüksek ihtimal sekmiyor geriye. Dur, dümdüz üstüne yardıracağım, sen de tara beni. Bu arada bunun da kamera açısını şöyle değiştirip göstereyim. Kanatlı bir şey bu. Evet, şu şekilde. Bakın dümdüz koşabiliyorum sekmeden. Ama artık öldüm.
Bir de rastgele item alayım mı? Rastgele. İtem alayım mı bir de?
Rastgele. Rastgele item al diye bir şey mi var? <laughs> Öyle bir şey eklemedim ben.
Yola yanlışlıkla <laughs> söyledim.
Ha.
<laughs>
Bruh.
Yani ki.
Admin zombisi de bu şekilde gençler. Başka eksik bir şey kaldı mı ya? Bayağı hemen hemen hepsini gösterdik mesela. Psikolojik olarak bombadan kaçıyor. <laughs> Halbuki etkisi yok. Neyse. Bu şekilde gençler. Siz de gelip bizimle oynayabilirsiniz. Biz her gün giriyoruz neredeyse. Anam. Ha, bu arada farklı modlar da var. Ekstradan bosslar var. Ondan sonra atıyorum herkes zombi oluyor. Bir kişi insan kalıyor sadece. Öyle savaşıyoruz falan filan. Ekstradan farklı modlarda denk gelebiliyor. İlk elde mesela karanlık olmuştu her yer. Mezza Assassin olmuştu. Böyle Azrail modelli bir zombi değişik. Mesela ben kendim şimdi Nemesis yapayım. Nemesis'i göstereceğim sizlere. Mesela onun modeli böyle gençler. Bunu da değiştirdim. Böyle bir elini uzatıp koşuyor. Korkunç. Ellerini de göstereceğim şimdi. Anam.
Aa!
Evet, bunu beklemiyordum. Normal bir ev diyelim.
<laughs> Niye üstün lan beni?
Elleri de gördüğünüz gibi o şekildeydi. Neyse gençler, bu <laughs> video buraya kadar olsun. Daha tam güzel tanıtamadık da anladınız siz işte. VIP'ler ekstra silah alabiliyor, ekstra zombi olabiliyor, ekstra bıçak kullanabiliyor, ekstra ammo pack alabiliyor falan filan. Bu şekilde VIP'lik her türlü daha iyi. Evet, konuşamıyorum. Neyse. Sonra burada mesela Assassin de yapayım kendime. Onun da ellerini görün. O da boss. Make Assassin dedik. Mesela bu da bu şekilde. Bu bir atlıyor gençler bak. Allah katına çıktık. Hop. Bir kere de double jump attım. Bir de paraşüt açtım. Hop, bir kere daha attım. Haritayı bayağı turluyorsunuz ve gelip buna tek atabiliyorsun. Tek atabiliyorsun. Atamadım lan. <laughs> 350 canı varmıştı. VIP. Hop.
Evet, gördüğünüz gibi böyle atomlarını ayırabiliyorsunuz. Bruh. Bu video da buraya kadar olsun gençler. Oynanış videosu da gelecek, daha detaylı görürsünüz. Oynanış videosu çekilirken aranızdan sizleri de almayı düşünüyorum. Yani sesli olarak değil de sunucuda olursanız hep beraber bir video, olmazsanız da CS 1.6 videoları az izleniyor. Gelecek olacağını sanmıyorum ben ama hani belki gelir diye. Neyse bakalım gençler, bu video da buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.